En tatlısı. Ben de diyorum bu beni niye aramıyor, özlemiyor mu?
Uzay, Ateş sana geldi mi?
Asıl soru Ateş imana geldi mi? İnsan olmaya karar verdi mi?
Uzay, Ateş sana gelecek.
Niye gelecekmiş?
Bugün sizi babasıyla bizim evde gördüm. Bir şeyler karıştırıyordunuz.
Gidip Ateş'e mi söyledin?
Uzay, bak ne olur kavga etmeyin. Sakin sakin konuşun, tamam mı?
Bunu Ateş'i üstüme salmadan önce düşünecektin Alara.
Uf Uzay, korkutma beni lütfen ya.
Tamam tamam. Korkma, ben hallederim. Aa bak. Geldi seninkiler de. Ya ben bunları çok seviyorum ya. Birbirine de çok yakışıyor atom karıncalar. Hadi öptüm bebiş. Vitali!
Buyurun Uzay Bey.
Gel benimle.
Yemin ederim nakliyeciye döndüm ya. Bir de sıkı sıkı sarılıyorsun, hava sıcak.
Bunun için para verecek kızlar var ya.
Buna gerçekten inanmasan komik de.
Hah.
Buyurun.
Gönenç Bey'e gelmiştik ya. Müsaitse bir şey konuşacağız da.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Oha, çok kolay oldu bu ya.
Buyurun.
Bu ne ya?
Lan ne oluyor?
Çekmiyor.
Yok. Yok, çekmiyor. Evin valisini görüyor, onun da kodunu bilmiyoruz.
Alara yazmayı dene.
Hah. Çok tatlısın sen ya. Keyfin yerinde mi böyle? Mutlu görünüyorsun. Hı?
Ne yapayım Ateş? Deli dana gibi dolanınca açılıyor mu kapı? Duruyorum işte, açacak elbet.
Açacak tabii. Açacak. O zaman kim alacak benim elimden uzayı bilmiyorum.
Sana dedim, beni getirme dedim.
Şişt. İyi ki de getirmişim. Yoksa kafayı yerdim ben burada vallahi.
Seni de yaktım demiyor da. Kim yapıyor ki bunları?
Uzay'ın annesi herhalde. Yani öyle söylüyordu bizimkiler işte. Bir ara açılışlarına falan gitmişlerdi.
Zengin Times diyorsun.
Neyse ne.
Baksana bu çok güzelmiş. Kadının kendisi mi acaba? Güzel kadınmış ha. Ne zaman ölmüş biliyor musun?
Seninki?
Ne?
Yani sen anneni ne zaman kaybettin?
Öldüğünü kim söyledi ki?
Ateş Uzay'ı da aradım, çıkmışsınız oradan. Bu kadar saattir ne yapıyorsanız, telefonlarınıza niye ulaşılamıyorsa umarım iyi bir açıklamam vardır ya.
Ee, nerede şimdi annem?
Gitmiş.
Nereye?
Bilmiyorum. Gitmiş.
Ne zaman?
Ben küçükken.
Ne kadar küçükken?
Çok küçükken. Üç yaşında.
E niye?
Bilmiyorum Ateş. Gitmiş işte.
Kızım aramadı mı seni hiç? Sen?
Birkaç kere sordum babama. Camı çerçeveye indirdi. O kadının adı bu evde geçmeyecek dedi. Sonra zaten ben de öfkemden merakımı zapt ettim.
Ee?
Küçüktüm daha. Peşinde koşup duruyordum. En son onu hatırlıyorum. Herhalde hiç sevmemiş beni. Sevse bir anne kızını terk edip gider mi? Bırakır mı hiç? Ne biçim iş bu? Aklım erdiğinden beri kendime ne soruyorum biliyor musun? Ben ona ne yaptım?
Kızım seninle ne alakası var? Yapma böyle kendine. Boş ver.
Bende yoksa kimle var Ateş? Madem sevmeyecekti, istemeyecekti, neden doğurdu beni?
Ya Aslı, istemez olur mu kızım? Anne o. İster tabii.
İstememiş işte.
Yapma böyle sen. Ha? Şş, Yapma.
Bilmiyorsun Ateş. Sen sevilmemek, istenmemek ne demek bilmiyorsun.
Ya şunu şarja taksanıza delireceğim. Ateşi aramaktan ikinciye şarjı bitti.
Sen niye kastın ki bu kadar? Gelir işte.
Tam benimki de olmuştur. Of, uyumuşum. Ne oldu, ses yok mu?
Yok adi heriflerden ses yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.